Evet arkadaşlar, yayın kesitinin ikinci bölümüne devam edeceğiz. Şöyle bir şey <laughs> söylemem lazım. Deminki yayından kaynaklı bir sıkıntı değilmiş. Ben kaydı başka bir tuşla alıyorum. OBS'ten ayrıyetten yayını açıp durdurmayı da boşluk tuşuyla Space ile yapıyordum. Space'e bastığımız zaman bu Twitch'in kendi yayın programında buradaki hızı birden 0.5'e düşürmüş. O yüzden yazık yarım gözüküyormuş. Onu da kanıtlamak için şimdi birazcık geriden alacağım. İsterseniz ileri alabilirsiniz. İyi seyirler.
O kuru kafa adası, o adada obsidyen çıkıyor. Ama yiyorsa git o adaya. Öyle bir infoyu da vereyim. <laughs>
Kesin yani T-Rex falan gibi bir şey mi çıkıyor? Ne oluyor?
T-Rex o adada bulunmuyor diye biliyorum.
Oyun donuyor abi. Yayınla alakalı bir şey değil. Bende de ufak tefek takılmalar oluyor. O yağmur yağdığı için arkadaşlar sıkıntı yok. Hariç hayvan eli mi? Bu da buraları göstermiştim zaten. Bundan sonra bir 25 dakika daha olacak. Ondan sonra 3. bölümde öyle yayınlayacağım. Artık daha araya girmiyorum. Tamam, gitti. O da hayatta kalsın lan.
Kanka kaç deri oldu envanterinde?
Aa, yanına yaklaştım.
Kaç derin var?
Kalp çıktı lan yanına yaklaşınca. Kanka kaç oldu biliyor musun? 16.
O kalp bir çiftleşme oluyor.
Oğlum ben şimdi Dodo'yla mı çiftleştim? Ne oldu? Kalp çıktı.
Kaç derin var?
16.
Kanka sen Dodo'yla çiftleşmiyorsun bu arada. O Dodo'nun hani etrafı çiftleşebilir ve bu çürümüş etleri atma kanka. Onlar envanterinde kalsın.
Ha, ben bilerek atıyordum onu. O zaman atmıyoruz. Şunu da kazayım.
O gördüm şimdi fark ettim, onu atma kanka aynen.
Tamamdır, onları atmıyorum o zaman.
Uyuşturucu yapıyorsun.
Dodo katillerine ölüm.
Uyuşturucu yapamıyorsun onu.
Kanka senin zırhında neyin eksik? Bir şapkan bir de gözlüğün var değil mi? Evet.
Görüş mesafesini epik yapman lazım. Yaparız. Yapalım hatta.
Bunu yaptım, bunu yaptım.
Bir
Kanka deriyi yapsana bana, arkandayım.
görüş mesafesi epik yaptım, tamam. Uyguladım. Devam et.
Kanka arkana zırh attım, bir de deriyi bana atsana.
Aniden bir dondu. Atıyorumdur. Bıraktım.
Tamam. Bak şunlar da zırh. Aynen, al onları giy.
Yiyelim. Şimdi bunları kuşandım. Ufak takılmalar artarsa bu arada tekrardan eski haline getiririm. Onu bana söyleyin. Kuru kafa. Ha, ben yanlış adaya bakıyormuşum. Ben şuraya bakıyordum. Gözünün orada alev falan var. Yanardağ gibi bir şey bu o zaman kuru kafa adası. Murat neredesin?
Aa dokun yok.
Şu anda bende takılmalar hafif de olsa arttı bu arada. Ne haber Dodo?
Evet kanka. Yukarıdayım.
Abi. Dodoları evcilleştirmeyelim, öldürmeyelim. Ama zaten evciller dodolar.
Bu arada dodolar evcilleştirince bize yumurta falan verir değil mi? Başka bir şey yapmaz.
Bu raptor mu lan?
Nerede?
Yok Dilophosaurus'muş ya.
Ben yakınlarda hiç bir şey göremedim de. Yırtıcı.
Yok kanka yerde ölüsü vardı ya. Ölüsünden bahsediyorum.
Ha, neyse göremem herhalde artık. Bize...
Ölüsünü aldım kanka, çok geç kaldım.
Aa, şunu avlayalım mı? Avlayabilir miyiz? Soluna bak.
Kaplumbağayı mı?
Yok hayır, soluna bak. Bak karşıdaki kayaya bak. Gördün mü? Ha bak şu benim karşımdaki kaya.
Şu
Hah bak çıktı.
kanka o çok hızlı ya. Ona yetişemeyiz. Bir de arkanda şu küçükleri bak, bunlara sapla.
Ha bunları öldürüyordum ben. Ha.
Aynen.
Dur. Ha geldi bu arada o.
Yakalayamazsın ki onu. O kaptırdın mı var ya, tutamıyorsun hani. <laughs>
Ha o zaman salla. <laughs> Kendi geliyor ama ben bir şey yapmıyorum ki. Kaplumbağa da kessenize keratin verir. Kaplumbağa...
Kanka geliyor. Selamun aleyküm emmi diyor. Sen ona vurmaya kalkıştığında vur.
Ha, anladım şey bu.
Şu var burada. Onun yakınına gidersem yaratık korur mu?
Ne?
Hani
Bir ihtimal korur. Yaratık gelmiş de bir dinozorun yanına gelirsem korur mu diyor. Bence dene. Oğlum çok güzel duruyor lan. Kesmeden edemeyeceğim.
böyle
E, orada eğer hani etçil yaratık yoksa vurmaz. Ama oradaki yaratıkları al. Rengi ne renk onu söyle ayrıca.
suyun içinde bir tane
Kanka
Şunu da alalım.
şey var. Kasa gibi bir şey var burada.
rengi ne renk o loot'un? Tam rengi ne renk?
Evin dibinde.
7 tane verdi. Yeter bence.
Kasa gibi böyle.
Kaplumbağa o Murat hani dikenli bir şey çıktı diye kumdan. Kaplumbağa o mu? Yoksa direkt bir kaplumbağa falan mı var?
Bu bak kaplumbağa bu kanka.
Bakayım.
Karbonil. Bu.
Ha keselim mi?
Kesemeyiz ki.
Keratin verir dedi de Memoli. Bilmiyorum. Aa tapınak gibi bir şey var.
Veriyor da kanka tank. Aşırı tank bayağı o bildiğin hani.
Ha güçleşince şey yaparız. Peki bu?
Biz seninle adanın sahilinde böyle bir tur atalım tekrar base'e kadar.
Vahşi dişi Voskopama öyle bir şey yazıyor.
Aha Dilophosaurus buldum. Kanka bak ben bir şeyi gidip evcilleştireceğim. Hani gelip onlara vurma kanka.
Tamam.
Ya da vuracaksan yumrukla vur kanka. Mızrakla değil yumrukla.
Tamam. 4 yapınca mızrak oluyor mu? Olmuyor.
Bir daha aynı tuşa bas. Ha, elinde ne varsa bir daha aynı şeye bas.
Ha tamam hallet. Şey zaten Bekir söylediydi ama tamam. Yani şimdi Bekir'in tam olarak ne demek istediğini anladım.
Kanka şu böceği al peşindeki kanka şu böcekleri öldürsene. Böcekleri de direkt şeyle vur.
Tamam.
Abi canım çok az. Kanka o böcekleri alman lazım peşinden.
Bak o koşturana vurma. O koşturan.
O mızrağım gitti. Mızrağı niye çekemiyorum? Aa, erkekli dişili saldırıyorlar Murat.
Ölüyordum. Kanka kaç oradan.
Ohohohoho.
Kaç. Bana getirme. Koşamıyorum.
Oğlum, önümü göremiyorum.
Canım az. Bana getirme. Dur. Ben onları sopayla vuracağım.
Ben suya atladım.
Şimdi canın çoksa onlara yumrukla dal.
Değil.
Yumrukla.
Değil canımın yarısından az, az kaldı.
Kanka bir tür ortalıkta koş. Benim canım da olsun. Biraz ortalıkta koştur bunları peşimize geçsinler.
Oğlum üçüncüsü geldi lan Allah. <laughs> Stamina da bitti.
Öldür o üçüncüyü öldür kanka. Onu öldür. Mızrağı al vur ağzına.
Lan mızrak olmuyor, çıkmıyor Allah. Murat öleceğim. Murat öldüm galiba.
Kanka ben de öleceğim benim de çok az.
Öldüm Murat. Kırıldı. Aga be, ciddi misin?
Aga be.
Q'ya basarsan elindekini bırakır. Tamamdır, aklımda. Nerede öldük? İstediğimiz yerde çıkabilsek ne güzel olurdu lan aslında. Var mı öyle bir şey? Yok sanırım.
Yok kanka. Yatak attığında çıkabiliyorsun da yatak atman lazım.
Ha.
Hah tamam bunlar Dodo'ya daldı benim canım doldu.
Nereye ihtiyacım var benim şu an.
Neye ihtiyacın var?
Bir yatak yapmak.
Ha, güneş doğmuş.
Mehmet kanka suyun içine gir direkt. Sen yanıma gelirsen.
Işınlandık herhalde şu anda.
Aynen ışınlandım.
Ben de şu anda dondu ama biliyor musun? Işınlandım ama.
Aga be.
Neredesin sen? Hah buradasın tamam. Benim...
Bak ölün şu tarafta baktığım yöndeydi kanka.
Ha şu parlayan yer tamam. Dinozorları ne yaptın sen?
Aa ben şimdi evcilleştireceğim canımın dolmasını bekledim ben.
Nasıl evcilleştireceksin onları? Yumrukla mı döveceksin?
Sopa var kanka bende. Sopa bayıltmaya sağlıyor.
Ha tamam. Bunları daha kolay almanın bir yolu var mı? Hepsini aktar. Heh, tamam. Lan yine mi geldin sen ya?
Abi
Allah belanı ya. Korktum. Uzak dur benden leş yiyici yaratık. Suya atlasam Murat'a ışınlanacağım. Murat'ın nereden çıktığını bilmiyorum. Abi vallahi sizde derdim yok. Benden uzak durun ya. Kırıldı. Yeniden yapacağız o zaman.
benim ölmem kötü oldu yalnız ya.
Murat sen oha 3 kilometre ötedesin. Bizi göremiyorsun sen değil mi?
Yok.
Yön zımbırtıları var mı oyunda?
Map kanka map şuna bastığında map geliyor oradan görebiliyorsun.
Şey güneşin doğduğu yöne doğru git. Uzay gemisi gibi bir şey var lan burada. Bu ne acaba?
Abi ben şöyle şu yönüne gideceğim de.
Şimdi ben şu zırhlarımı bir giyeyim abi. Dışarıdan çocuk sesi gelebilir. Yam yam gibi. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Hava çok sıcak. Bunu atarız ileride de. Şimdi dursun bunu da kuşan. Murat en kötü ben yanına ışınlanırım. Sıkıntı yok kanka.
Kanka ışınlanma var da ben şu an suyun içindeyim. Bence umarım bir köpek balığı götümü ısırmaz ya.
Umarım. Bakalım.
Kanka sen oradaysan benim ölümü de alsana.
Ben senin ölünü görmedim ki.
Hani bana ışınlandığın yer vardı ya, orada öldüm.
Ha kanka orada beni çok kötü kovaladılar. Ben oradan kaçtım.
Aga.
Yani bayağı koştum. Şey yani yakın değilim. Şu tepeyi geçtik herhalde değil mi? Aynen.
Ona ne ağırlık yapıyor ya? O kadar ağır olmamın sebebi olmalı.
Ben bir geri dönüp şey yapacağım çünkü hiçbir şeyim kalmamış. Mızrak yapamıyorum. Ne lazım mızrak için?
Abi bir de üstünde benim 200 tane deri vardı ya.
Lif. Aga be. Toplarız elinden, sıkıntı yok.
Kanka yok bu arada, ben ölümü gidip alacağım.
Burada flintleri buraya koyayım.
Beni de lider yapsan suya girdiğinde bana ışınlanabiliyor musun?
Bunu verdiniz.
Hayır.
Ha o kötüymüş. Eğer öyle olsaydı hepimizi lider yap diyecektim.
Olmuyor kanka. Ki Deniz Alp'i yaptım zaten.
Sen bana öyle bir gel korktum.
Abi bence şu an suya girmeyin bu arada, hayatınızın en kötüsü. Gerçi ben de suyun içindeyim, ışınlanmayabilirsin.
Saman veriyor da lif vermiyor. Lifle saman aynı şey değil değil mi? Değil.
Yok değil.
Bitki ipliği, kumaş ve ip yapmak için kullanılıyor. Oğlum ben nereden bulacağım ki lifi? Neyden çıkıyor lif arkadaşlar? Biliyor musunuz?
Yerde çalılar var ya kanka, onlara gidip E'ye basıyorsun onlardan.
Bunu yapayım bari.
Ama hangi çalılar?
Flint lazım. 75 tane şey lazım. Biraz taş top.
Çimen topla abi. Tamamdır. Çimen toplarız. Ha elimde eşya varken toplamıyor. Okey. Tamam.
Boş boş gözüküyor ya. Yiyecek lazım. Şunları ya.
Naltro meyvesi lif. Hah geldi tamam.
Abi böyle değil.
Bu şu sıçrayan şeyler ne? Bir şeyler sıçradı oradan.
Ben şuradan geçmem lazım. Abi gidip Megalodon'a kafa atacağım ya.
Buna alışmam lazım yani. Çıplak elle tamamdır onu çözdüm. Alışmak zaman alacak ya. Şey bu arada hani bu ne biçim oynuyor amına koyayım, oynamayı bilmiyor falan derseniz eğer daha ilk defa <laughs> giriyorum. Yani diğer yıllardır oynayan adamlar gibi oynamamı bekleyemezsiniz bu arada. Yani söyleyeyim dedim. Yani dün bir deneme yaptık. Nasıl oluyor, girebiliyoruz mu diye. Onun haricinde hiç yok yani bizde. Yani bende yok en azından.
Bende var. Oyunu biliyorum bak, onda sıkıntı yok da kanka. Aha bizim base mi lan şura galiba?
Baltayı tamir edeceğiz.
Aa buldum lan, bizim base'in orada da. Nice abi.
Şu mızrağı da onarabiliyor muyuz? Mızrağı herhalde onaramıyorum herhalde ben artık. Değil mi? Can puanını arttıracaktık galiba. Sağlığı arttıralım bir tık. Abi suyu da arttıracağız. Yemeği de arttıracağız. Ağırlığı da arttıracağız. Fiziksel hasarı arttırayım. Hızı da arttırayım. Hızı arttır bir. Çünkü sürekli kaçıyoruz.
Şimdi etrafı bulanıklaşıyor bu arada seviye arttırınca, onu fark ettim.
Deniz Alp, o uçan kuş var bizim evin oralarda.
Evet.
Mızrağı yapalım. Şimdi mızrak buradan.
O kuşu görüyorum şu an.
Oo, gördüm. Yapacak bir şey ki aklıma tek bir şey geliyor.
Mızrağı yap sen.
Bayıltmak.
O kuşu bu arada narkotik yok yapmamız lazım. Şu an bayıltamayız.
Mızrağı 3-4 tane yap. Tamamdır. 2 tane daha yapalım.
Keseceğiz işte.
3 tane hazırda bulunsun.
Kesemeyiz ki şu anda onu.
Şöyle yaptım. Baltalarla şeyler zaten onarıldı. Çatı matı yapma işleri falan var. Tamam. Üçüncüyü de yap hadi. Lan. Bir sesler duydum. Şu kıyıya doğru bir gidelim. Ben yine bir yiyecekleri falan toplama işine devam edeceğim bu arada.
Kanka o bana ışınlandığın yere ben geliyorum.
Işınlanmıyorum, tamam. Bu arada
Işınlanma aynen. Senin yanına geliyorum ben.
ama ben yani şeyde değilim yani. Onu söyleyeyim.
Oraya yakın değil misin?
Yani yakın sayılırım. Yani geldiğin zaman anlatırım ben.
Olur.
Susamışız, bir de su içelim. Dikkatli olmam lazım ama.
Saddle açıldı bende. O.
Heh.
Aa, bola. Bola açıldı.
Oğlum bu bıraktığı şey ne? Oğlum ne biçim pislik bırakıyor ya, top gibi.
Bola işe yarar bu arada.
Keçi miyiz biz ama? Bunlardan tüketelim.
Bak, bolayı da şey yapıyorsun. Birini yatırıyorsun. Ondan sonra besliyorsun.
Ha bu da çürüyecekmiş, şunu da yiyelim de çürümesin.
Yok kanka, bolayla şey yapıyorsun. Bazı hızlı koşan hayvanlar var.
Ben zehirlenmiyorum değil mi bu arada?
O bolayı o hayvana atarak koşmasını durduruyorsun.
Yok, zehirlenmiyorum ki.
Hani hayvan hareket edemiyor. Hayvanı evcilleştiriyorsun.
Şey bir tane şu Triceratops'u değil mi, ismi buydu? Triceratops'u evcilleştirebilir miyim ben şu anda?
Evet. Hayır.
Aga be. O eski halinden.
Triceratops da vuruyor bu arada.
Bu ne lan? Herkes tüketilebilir. Herkes kaka yapar. Dışkılarını gübre olarak Aa yok oldu. Oğlum bunun oha lan benim kadar sıçmış. Gerçi koca yaratık yani. Doğru. <laughs> Çok mantıklı. Murat geliyor musun? Geliyorsun. Tamam, gördüm seni.
Geliyorum kanka, yoldayım.
Şuradan tepeye çıkamıyor mu? Çıkamıyor. Oğlum yine mi şu yaratıklardan ya? Ben onları görmek istemiyorum ya. Benden uzak durun abi.
Abi ölüm umarım kaybolmamıştır bu arada ya.
Yani ben görebiliyorsam gözükmüyor mu? Gözüküyor mu? Ayırt edemiyorum ki.
Yok, sende gözükmez kanka.
Ha, o zaman bilmiyorum.
Ya ölümün olduğu yere git hani çanta da. Bende mesela ölüm böyle yeşil bir şekilde parlayarak gözüküyor.
Bir tane sopa yap. Güçlü hayvanları bayılsana abimin. Şu an için erken dedim Murat. O yüzden yapmıyorum.
Leveli yetmiyor.
Sen niye burada spamlandın ya? Burada niye spamlandın sen ya? Ben bunu kesebilir miyim?
Neyi?
Kürenlerden bu.
Ne?
Bunları toplayalım.
Yani böyle bağırıyor, böyle kulaklığı açılıyor böyle.
Tüküren mi?
Ya, tükürüyor işte böyle.
O çok hızlı ya.
Onu
Onu ben
Tükürüyor.
öldürme, onu biz evcilleştirelim kanka.
öldüremedim.
Onu öldürme.
Öldürür müyüm?
Öldürürsün de öldürme. Onu evcilleştirelim.
O raptormuş. O bir raptor.
Ha o Oviraptor saldırgan değil kanka. Ona karışmana gerek yok.
Murat arkandayım.
Tamam.
Kanka düz devam et.
Bir defa görüyorum. O yüzden dedim.
Şu ilerideki körfez var ya orada.
Gidiyorum kanka.
Yani o dev uzun yaratık ismini unuttum. Onun da ötesine gitmen lazım. Bu arada
Bronto'dur muhtemelen.
36 tane çiğ et varmış. Ben yavaş yavaş base'e döneyim. Çünkü ağırlıktan yürüyemiyorum artık. Bunu nasıl şey yapacağız?
Kanka base'e dönme çünkü burada biz şey evcilleştireceğiz. Aha loot'umu gördüm.
Ben bu ağırlıkları nasıl yaptım ya?
Kanka o çiğ et bana lazım bu arada. Sen buraya gel.
Şu şeyleri bıraktım ya. Taşları bıraktım. Koşamıyorum. Hala mı çok ağır? Ne kadar ağırlık var? 100, 120 kilo taşıyabiliyorum.
Aynen.
100 kilo kalmış. Koşabilmem lazım benim. Niye koşamıyorum?
Ne sebep oluyor ya? Mesela sakatlamış olabilirsin kendini. O da.
Hiçbir şey yok. Yani benim görebildiğim kadarıyla hiçbir şey yok. Neden koşamıyorum ki? İkinci silah yazıyor burada. O ne acaba?
Bilmiyorum ki. Şimdi 3 tane daha duvara ihtiyacım var evi bitirmek için. Ne kadar lazım? Sadece şey yeter mi? Yetiyor ya.
Ne kadar bunun bir ağırlığı yok mu? Neyse yine de bırak. Oğlum koşamıyorum ya.
Burada bu konuş.
Ağırsın. Yok ağırım da hani normal sınırın altındayım yani. Hani bak 120 kilo ağırlık ekledik. 103'te yani. Şu anda koşabilmesi lazım. Yiyeceğimiz, suyumuz, her şeyimiz de tamam. Niye koşamadı ben anlamıyorum. Murat bana doğru gelebiliyor musun kanka?
Gelebilirim de şu an gelmeyeceğim kanka. Canım çok.
Şey çünkü ben sana yavaş yavaş geliyorum da uzaklaşırsan hiç yetişemem.
Kanka şu diloları evcilleştirsem geleceğim de yanına.
Ha, etleri verirdim diye. Ne oluyor lan?
Ya etleri bu diloların içine koyacağız işte.
Ha, burada bir tane var. Evet, merhabalar. Ha ben direkt senin yanına ışınlansam ya suya girip niye uğraşıyorsun?
Evet o zaman.
Geldim. Heh. Murat, döveyim mi?
Abi şu gelen sıkıntılı. Kanka yumrukla, evet yumrukla onu. Bayıldı, tamam tamam, dur dur dur. İçindeki çiğ etleri buna koy kanka.
Göremiyorum önümü.
Çiğ etleri buna koy.
Dur, nasıl yapacağız? Heh, envantere git. Ne kadar çiğ et koyacağım?
Koy hepsini koy envanterindeki.
Heh, 36 tane vardı, hepsini koydum.
Tamamdır.
Uyanınca şimdi bu evcilleşmiş mi olacak?
Evet şu an içine yemek koydu kanka bak, mouse'u envanter üstüne getirdiğinde altta evcilleştiriliyor yazıyor.
Ha, gördüm. Oğlum bu dinozoru bu arada bilenler bilir. Jurassic Park'ın ilk filminde vardı bu. Sonunda o şişko adamı...
Kanka şunu da yumruklasana. Mehmet.
Nerede? Gel lan buraya. Bu arada dişi mi? Hangisi dişi hangisi erkek? Murat kanka bir...
Ay girme girme girme, suya girme, suya girme.
Ha, ben de onu diyecektim. Murat'ın elindeki sopadan yap.
O bizim yanımıza gelecek kanka. O bizim yanımıza gelecek.
Bunu nasıl yapacağım ya? Bir dakika.
Kanka suya doğru itmesene onu. Suya doğru itme onu, ben bayılacağım onu.
Ben uzağım zaten. Koşamıyorum ki, yetişemiyorum ona. <laughs> Ne biçim vuruyor lan hayvana.
Hah bayıldı bu da. Tamamdır. Biri senin biri benim.
<laughs> Tamam. Bu arada sopayı nasıl yapıyoruz?
Şu 36 eti de buna koydum. Levelin yetmez kanka. Kaç levelsin bakayım? Aynen 8. 8 yetebilir, bir dakika bakayım.
8'im bu arada. Tahta sopa yaptım.
Kanka yapıp vereyim lan, dur hatta. Yapıp vereyim abi.
Şey yaptım, açtım. Hem odunları tüketmem lazım.
Yaptım kanka. Da şu neyse.
Ben yapmayaydın keşke. Neyse aldım. Ben şu odun... Senin envanterinde yer var mı? Şu odunların yarısını sana atayım ya.
Kanka 120 kilonun 90 kilosu.
O zaman bu 39 odunu mecbur atacağım.
Kanka bak biri uyandı, ben ona Dilo birimini koyup kendime alıyorum. Diğeri de senin.
Tamam. Nasıl yapıyoruz? Envanteri gör.
Uyanmasını bekleyeceksin kanka. Şu an koyamıyorum.
Aa,
Uyandığında da sana şey gelecek uyandığında bak.
gözlük çıktı, dur. Onu nasıl takıyorum ben? Gözlük çıktı ama kullanamıyorum Murat. Abi bana adını verir misin?
Bir dakika.
Dino'nun. Memoli mi koyayım Dino'nun adını? Tamam, Memoli koyayım.
Kanka Dilo'nun envanterine de koyar.
Neyi?
Hani belli şey şu uyanacak ya.
Aha.
Uyandığında hani envanterinde belli bir taşıma limiti. Ona göre hani envanterini biraz hafifletmek amaçlı ona koyabilirsin.
Ha, tamam. Ay iyi lan, ben dişi dinozor istiyordum zaten, tamam.
Kanka bu savaşçı dinozor bir hani savaşçı da en düşük savaşçı ama ona göre.
Olsun, sıkıntı yok. Hallederiz ya. Bundan sonraki her dinozor resmi için 10 bit <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Laptop lazım biliyor musunuz? Üniversite için para lazım. Ben de niye ki de bu öldüğüm zamanki taşlardan var, at şunu. Şu gözlüğü ben bunu aktarsam gözlük takar mı?
Onları at kanka. Gözlüğü takması için muhtemelen şapkayı çıkar.
Ha, yok ya, şapka dursun, güzel duruyor. Ne zaman uyanacak bu?
Hem güzel duruyor hem şapka önemli bu arada.
Vahşi dino evcilleştiriliyor. Bilinçsiz. Bu arada evcilleştiriliyor yazısı gözükmüyor bende şu anda.
Ha buradan %84 oldu.
Ha, gördüm.
Ben de chat'i açayım da bir göreyim ne diyorlar merak ediyorum. Hakikaten konuşuyorsun.
<laughs> Aga be. Aha evcilleşti kanka.
Aha. Dino'nun ismi Memocan. Memoli Su. Heh.
Kanka gözlüğü şapkanın üstü bir sürükle bakayım, gözlüğü takabilirsin.
Ya diplomasını özleştirdim. Tam giydim diplomasını özleşti.
Nice.
Yok kanka, takılmıyor.
Sen de chat only aç.
Bak dişi olduğu için Memoli Su yaptım.
Tamam.
Gözlüğü şapkanın üstüne sürükle ama olmadı ki. Ha, eyvallah Bekri. Tamam. Üstüne sürüklemek lazımmış.
Bilmiyorum.
Şimdi Memoli dişi dinozora Memoli demek olmazdı. O yüzden Memoli Su yaptım. <laughs> Memoli şok, Memoli iptal. <laughs> Beklemiyordun değil mi böyle bir şey yapacağımı? Biraz odunu sana vereceğim. Yarısını versem taşır mı acaba? 10-41 tane tunç taşıyormuş.
Lazım fiber lazım fiber toplayacağız.
Şunu bir yarısına bölelim. Bunu komple aktar. Tamam, taşır herhalde. Bakalım. Murat, bunun belli bir taşımasından sonra hiç kıpırdamıyor mu yoksa yavaş mı gidiyor? Ona göre şey yapacağım.
Kanka onun envanterinde o limiti geçersen hiç kıpırdamıyor. Ama o limitin hani biraz yakın tutsan yavaş geliyor.
Ay, anladım. Şimdi ağırlık olarak 53 kilo taşıyabiliyor. 28. Tamam o zaman taşır şu anda. Seninki geliyor bu arada. <laughs> Tipe bak nasıl geliyor lan.
Ben burada bir tane daha evcilleştiriyorum.
Memoli su.
<laughs>
Oğlum ne biçim şey oldu lan. Gel gel. Geri gel. Memoli su takıldı. Heh. Heh.
Abi yalnız bize et kaynağı lazım.
<laughs> Memoli benim adımı ver diyordu da şimdi çiftleştireceğimizi öğrendi ya, çiftleştirmeyin lütfen dinoları diye.
Çok geç.
Ay onu belirledik bu arada. Sen bir tane daha mı evcilleştirdin?
Evcilleştireceğim aynen kanka.
Ben kendiminkini nasıl besleyeceğim?
Ne eksik şimdi? Tamam.
Ne?
Odun yeterli.
Kendi dinozorumu nasıl besleyeceğim?
Kanka envanterine yemek koyduysan kendi
He. Hiç çiğ et yok ama pişmiş et var. Onu da ben yiyeceğim yani. Kusura bak.
çiğ et var lan. Tam içinde 30 tane çiğ et var. Sıkıntı yok.
Ha, var mı? Tamam o zaman. Oğlum sistem basitmiş. Memoli onu düşünecektin koç. Bitkilerden toplayayım. Hadi eve dönek de şu şeyleri indireyim.
Yapamıyorum. 7 tane yaptım.
Öldürme kanka. Şeyler öldür.
15.
Dinozorlar öldürsün.
Pardon. Sesin takıldığı için tam gelmedi.
Kanka dinozorlar öldürdüğünde level al.
7 daha lazım.
Tam bir kere vurup bırakacağım.
Ne sal bence. Abi 15 yemek
Evet, 100 tane daha lazım.
Nerede var başka?
koydun mu?
Oldu mu?
Bu suda gezen şey ne acaba?
Evet oldu.
Ha, kaplumbağaymış.
Hesapla.
Mehmet kanka konuşuyorsan sesin
Drop var herhalde sunucuda ya. Sesler takılıyor.
bize gelmiyor ha. Yok hala gelmiyor.
Bak sesi konuşuyor. Ses konuşuyor diye gözüküyor. Drop var diyor.
Var ya.
Galiba drop var. Benim sesim gelmiyor çünkü. Sesim size geliyor mu chat? Alo? Beni kısırlaştırın lütfen, geliyor. Şey önce bir kere bir çoğalması için yaparız, ondan sonra kısırlaştırırız.
Orada
Hah geldi.
Geldi mi?
kıskançlamayacağız, kusura bakma.
Yo, gelmiyor mu? Nasıl gelmiyor? <laughs> Duymasan nasıl gelmiyor
Seni
Geliyor geliyor.
diyeceğim.
başka bir dinozorla alabilirsin.
Bak sesim geliyor mu diye sordum, bekli gelmiyor diyor.
Bak abi.
<laughs>
Oraya niye koyamıyorum?
Aha evcilleşti yerde.
Dinosaurus için bir isim mi? Ne?
Kanka Dino yapsana onu. Ya da Bekir istiyorsa Bekir'i pardon.
Bekri, dinozora senin ismini verelim mi?
Oğlum Bekri Bekir'dir lan zaten. Herhalde.
Bilmiyorum valla.
Bitirdim sonunda. Sonunda evi bitirdim. Oh. Şimdi içine şey koymak lazım.
Yani ya Yo istemiyorsun, tamam. O zaman Necati koyuyorum.
Cooking plot yapacağız. Daha
Necati tamam.
Kanka U tuşuna bassana bir tur.
Ne tuşu?
cooking plot.
U. Urfa. Tamam şimdi kendi dinozoruna bak, T'ye bas.
Seviye atlamışım. Birazcık daha şey vereyim.
Gelen yok bu arada bana.
Evet. Şey verelim. Açıldı. Kando'yu yay açıldı. Bir de çiftlik açıldı. Çiftliğe gerek yok. 11 level olmam lazım. Aslında 11 level'ında yeni bina blokları geliyor.
Murat gelmediler.
Bir dakika kanka.
Aa, şimdi bunu yapmak için odun lazım. 64 tane takım var.
Necati, Dilo 1 ve Memolisu. Güzel. Verme bunlar çöp. Bana level yüksek olan <laughs> Bana level yüksek olan çaksın.
Biraz taş toplayacağım.
Bakarız. U'ya bastıktan sonra ne olması gerekiyordu Murat?
U'ya bastığında takibi bırakıyor kanka. Buraya yanındayken takip ediyor seni.
U'ya bastım bıraktı.
T tur.
Şu anda takip etmiyor ama mesela. T'ye mi basmam lazım?
T'ye bas T'ye. Trabzon. Heh. Ediyor. Bak şu an ediyor.
Memoli su gel.
Şu an ediyor seni takip.
Memoli su gelmedi.
Dur bir dakika ben şunu bakayım. Şunu düşük yapayım.
Aa, selam böcek. Ben seni öldürsem mi?
Tamam kanka.
Şimdi ismini bana sordurdu o Necati de mi benim?
Kanka hepimizin ya.
Ha tamam.
Bak Dilo biri ben alacağım, Necati'yi de.
Dino'ya bak, T'ye basılı tut, takip, RT 1. Ha tamam. Bu bekle, T'de şey.
Kanka T takip ettiriyor işte. U takibi bıraktırman lazım.
Ha.
Tek attın lan Dodo'ya.
Hadi ben de şunun için deneyeceğim. Şurada da bir dodo var.
Sen buna Necati verdin de bunun cinsiyeti onu ne yapacağız?
Aha, Memoli su üzerine tükürdü. Dişi miymiş?
Kanka
Ha siktir.
Necati dişi.
<laughs>
Aga abi.
Aleykümselam. Hoş geldin Emir kanka. Sallamasyon hoş geldin. Aleykümselam. <laughs> Necati diye koyduğumuz dinozorun ismi dinozor dişi çıktı ya lan.
Necati diye bir şey de yapmazsın bu arada ya.
Oğlum, keşke Necati su yapsaydık.